Merhabalar, ben Ümmü Acı Dinç, evli ve iki çocuk annesiyim. Mağazan Olsun platformuyla yaklaşık 5 aydır tanışıyorum. Sosyal medya üzerinden reklamlarını gördüğüm zaman çok ilgimi çekmişti. Çünkü bu işte başarıya ulaşmış, çok güzel ilerlemeler kaydeden mağaza sahiplerini gördüğüm zaman bunu ben de yapabilirim dedim ve kendime güvendim. Sonrasında detaylı eğitimlerle işin tüm teknik bilgilerine hakim olup sistemin gerekli düzenlerine hakim olmaya çalıştım. Ardından gerekli eğitimlerle beraber kendinizi geliştiriyorsunuz, sisteme hakim oluyorsunuz. Size yapmanız gereken tüm detayları ücretsiz bir şekilde anlatıyorlar. Bu noktada takıldığınız ya da anlamadığınız noktaları öğrenebileceğiniz bir danışanınız oluyor. Size bu konuda her türlü yardımı ücretsiz bir şekilde günün her saatinde veriyorlar. Benim şu anda mağazamla alakalı ve bu sistemle alakalı takıldığım her noktayı sorabildiğim bir mesela danışanım var. Bu noktada ilerlemek çok kolay oluyor. İnsan yeni başladığı zaman acaba yapabilir miyim? Acaba ben de başarı elde edebilir miyim diye ümitsizliğe düşebiliyor. Fakat insanın kendisine olan güvenini getirebilen tek şey burada inanç arkadaşlar. Kendinize inanıp güvendikten sonra ve bu sistemde yol alan çok güzel başarılar elde etmiş mağaza sahiplerini gördüğünüz zaman sizin de kendinize olan güveniniz geliyor. Ben de yapabilirim, ben de güzel başarılar elde edebilirim diyorsunuz. Evinizde, kendi ev ortamınızda, aile konforunuzda e-ticaret yaparak hem kazanç elde edebiliyorsunuz hem de kendinize güzel bir hayat elde ediyorsunuz. İnanın bu sistem o kadar kolaylaştırılmış bir sistem ki size sadece ürünün pazarlamasını yapmak düşüyor. Çünkü hali hazırda ürün stoklama derdiniz yok. Risksiz bir ticaret ve 3000'den fazla tedarikçi var. Tedarikçilerle anlaşma durumunuz, kargo probleminiz hiçbir şekilde yok arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken tek şey ürünü pazarlamak. Sadece siz pazarlama işiyle uğraşıyorsunuz. Bu kadar. Yani sosyal medyanızı kullanarak bu işi yapıyorsunuz. Şu anda 7 yaşındaki bir çocuk da biliyorsunuz sosyal medyayı kullanıyor ve hakim. 77 yaşındaki yaşlı bir insan da sosyal medya kullanıyor. Hepimizin evinde internetimiz, bilgisayarımız ve telefonlarımız var. Gün içerisinde belki saatlerimizi sosyal medya için kullanıyoruz. Gelin sosyal medyada harcadığımız vakti kazanca çevirelim ve de kendimize güzel bir hayat oluşturalım.